Başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 6. bölüme geldik. 6. bölüm mübalağa ismi faal konusudur. Yani ismi faalin mübalağalı hali. Bunun vezinlerinden bahsedeceğiz ve o vezinlerin ifade ettiği anlamı zikredeceğiz inşallah. Bir varlıkta bir niteliğin aşırı derecede bulunduğunu gösteren fiilden türeyen. Demek ki mübalağa ismi faal tarifini yapıyor. Bir varlıkta bir niteliğin, o nitelik artık neyse, diyelim ki susma niteliği ise, nitelik o vasıf, susma ise ve de çok doğru konuşmaksa ve de cesaretli olmaksa vesaire. Bir varlıkta bir niteliğin aşırı derecede bulunduğunu gösteren fiilden türeyen sıfat cinsinden isimlerdir. İşte bu tarz isimlere mübalağa ismi faal diyoruz. Bunlara mübalağa sigası denilir. Mübalağa sigası da denir. Nasıl mübalağa ismi faal diyorsak mübalağa sigası da denilir. Yani siyahul mübalağati, mübalağa sigaları, yani mübalağa ifade eden kelimeler anlamında. Kelimenin manasının başına çok, pek, fazla, gayet, daima kelimelerden biri getirilir. Yani tercüme ettiğimizde bu gibi kelimelerden biri getirilir o kelimenin başına. Şimdi ise belli başlı mübalağa vezinlerinden bahsedeceğiz. Belli başlı mübalağa vezinleri. Fe'alun en çok kullanılan mübalağa veznidir. Fe'alun. Mesela örnek kezzabun, çok yalan söyleyen anlamında. Mesela dahhakun, çok gülen anlamında. Mesela vehhabun, çok veren, çok bahşeden. Tevvabun, çok tövbe eden ve de çokça tövbeleri kabul eden de olur yani. İki anlamda ifade ediyor. Allah'a nispet edilse tevvab, çokça tövbeleri kabul eden, ama insanlara nispet edildi mi tevvab, çokça tövbe eden anlamına geliyor. İkinci mübalağa vezni ise fe'aletundur. Ama şunu unutmayalım, mübalağa vezinleri için belli bir kaide yoktur. Hani sıfat müşebbe için belli kaide vardı. Semai olanlar vardı, kıyasi olanlar vardı. Yani kaide bağlı olan, kaide bağlı olmayanlar vardı. Bu mübalağa ismi faal, bu tamamıyla semaidir. Bunlarda kıyası yok yani.
Fealetun vezni var mesela. Nessabetun soy bilgini, allametun çok bilen, kezzabetun çok yalancı, fehhametun çok anlayışlı anlamına geliyor. Bir diğer siga ise fe'ulun veznidir. Cesurun mesela cesaretli, gayurun mesela pek gayretli anlamlarına geliyor. Evet. Fe'ilun vezni var. Fe'ilun vezni bu da mübalağa için kullanılan vezinlerdendir. Ama burada farklı bir şey söyleyecek. Gerekli düzeltmeyi izah yapacağız şimdi. Diyor bu failun aslında sıfat-ı müşebbehe vezni olan bu vezindeki, demek ki failun aslında sıfat-ı müşebbehedir. Ama bu vezindeki bazı kelimeler, failun veznine gelen bazı kelimeler bilhassa Allah'ın sıfatı olduğu zaman mübalağa sigası olur. Mesela alimun bu vezindedir. Allah hakkında kullanılıyor. Bunun sözüne göre mübalağa sigası ifade ediyor. Rahimun çok acıyan, bu da mübalağa ifade ediyor. Halbuki önceki dersimizde sıfat-ı müşebbehe konusunda hatırlarsanız demiştik ki sıfat-ı müşebbehe umumiyetle, yani genellikle lazimi fiillerden oluşturulur. Fakat bazen de mesela alim ve rahim gibi, yani alimeden, rahimeden böyle müteaddi fiillerden de sıfat-ı müşebbehe yapılır. Orada sıfat-ı müşebbehe olduğunu söylemişti bunların. Bu ikisinin sıfat-ı müşebbehe olduğunu söylemişti. Burada oraya aykırı bir söz söyledi. Allah'ın sıfatından mübalağa sigası olur. Bu söz doğru değildir. Çünkü burada sıfat-ı müşebbehe alıyoruz. Çünkü burada kullandığı söz hem sıfat-ı müşebbehde kullandığı söze aykırıdır. Hem de şöyle sayfayı çevireyim. Sayfa 473. Şurada. Bakın şurada şöyle diyecek. Diyecek ki mübalağalı ismi failler Allah için kullanılırsa sıfattırlar. Yani sıfat-ı müşebbehedirler. İnsanlar için kullanılırsa mübalağa ve lakap olurlar. İşte bakın burada açıkça bir şey, açık bir şey kendisi de ifade ediyor. Mübalağa ismi özelliğini belirtirken Allah için kullandıklarında sıfat-ı müşebbehedir. İnsanlar için kullansa mübalağa ismi faildir. Zaten kendisi de bunu belirtiyor. O yüzden burada söylediği bu bilgiyi bunu kaldırıyoruz bu bilgiyi. Mesela şöyle deseydi güzeldi. Mesela deseydi failun bu vezin hem sıfat-ı müşebbe olarak da kullanılan bir vezindir. O hem de mübalağa ismi fail olarak da kullanılan bir vezindir deseydi mesela olurdu yani. O zaman herhangi bir sıkıntı olmazdı. Yani o şeyde güzel olurdu.
Ama mesela örnek olarak mesela e, şey verebilirdi mesela e, cerihun mesela e, yaralı ya da katilun mesela örnek verebilirdi failin vezninde yani. Ve bir de bu failün vezninde gelenler bunlar bazıları şeydir. Bazıları e, e, malum yani isim fail anlamındadır. Bazıları da meçhul anlamındadır. Evet, mesela örneğin cerihun yaralı. O ism mef'ul manasındadır. Ama mesela kebirun büyük, yani o çok büyük. O da mesela malum manasındadır yani ya. Bir diğer vezin faulun vezni. Mesela örnek sakutun çok tutan, farukun çok ayrıcı anlamında. Bir de feilun vezni var. Sıddikun çok doğru. Kıddisun çok mukaddes anlamında. Fualun vezni var. Fualun mesela duhamun çok şişman, şücaun çok cesaretli anlamına geliyor. Bir de e, fualatun vezni var. Fualatun. Mesela humezetun çok alay eden, çok çekiştiren anlamında. Nüvemetun çok uyuyan anlamında. Nüvemetun çok uyuyan. Mif'alun var mesela. Mikdamın örneğin çok gayretli. Miktarun çok yapan anlamında. Mif'ilun var mesela. Mif'ilun. Miskinun örnek mesela. Çok tembel ve çok fakir. Mikfirun mesela çok geveze, çok konuşan anlamında. Tif'alun var mesela. Tif'alun. Bu da tiklamun örneği. Çok söz söyleyen anlamında. Tif'aletun var. Örnek til'abetun. Çok oyun oynayan anlamına geliyor. Not vermiş. Birinci notumuz fa'alun vezni ismi mensup sigası olarak da kullanılır yani mesela. Mesela bu fa'alun vezni tamam mübalağa ismi faaldir ama ism mensup sigası olarak kullanılır. İsm mensup sigası olarak kullanıldığında isimden türerler. Mesela babun isimdir. Ondan bevvabun türetiyoruz. Babun kapı demek. Bevvabun kapıcı anlamına geliyor. Cürhun mesela yara anlamında, cerrahun operatör anlamına geliyor. İkinci notumuz feulün vezni hakkında. Bu feulün vezni mübalağalı ismi fail dışında, mübalağa ismi fail dışında bazen ismi mef'ul manasında isim olarak da kullanılır bu faulün. Tamam, mübalağa ismi fail vezni olarak da kullanılıyor. Bazen onun dışında ismi mef'ul anlamında da kullanılıyor. Mesela Resulün isimdir ama ismi mef'ul manasındadır. Mursel anlamında, gönderilen anlamında. Bak gönderilen. Tahurun mesela feulun veznidir ama yani isimdir fakat ismi mef'ul manasında yani temizlenen anlamına geliyor yani.
Bununla ilgili, faulün veznine ilgili bu vezinde isim, sıfat ve mastar da vardır. Tamam. Faulün mübalağa ismi faaldir. Ama bu vezinde isim de var, normal isim, sıfat da var ve mastar da var. Mesela behurun isme örnek. Zelulun, o aduvun, bunlar sıfat müşebbe örnek. O mastar örnek kabulün mesela. Behurun tütsü anlamında isim. Zelulun yumuşak huylu. Kabulün kabul etmek. Aduvuna düşman anlamına geliyor. Ve geldik üçüncü notumuza. Fe'ilun vezni. Bu fe'ilun yukarıda da belirtildiği gibi bak aynı zamanda sıfat-ı müşebbehe veznidir. Bak bu böyle demesi güzel. Yani hem sıfat-ı müşebbehede kullanılan bir vezindir hem de mübalağa ismu failde kullanılan bir vezindir bu failün vezni. Mesela kebirun büyük, sagirun küçük anlamında. Mesela bu kebirun fail, sagirun sıfat-ı müşebbehedir mesela. E, bazen ism mef'ul manasında isim olarak da kullanılır. Mesela fail vezni ism mef'ul manasında kullanılır. Mesela cerihun yaralı anlamında, çok yara almış. Ama ism mef'ul manasındadır. E, yaralanan. O katilun da mesela öldürülmüş anlamında. Evet. Dördüncü notumuz fe'aletun. Burada şedde yazmayı unutmuş. Orada aynı şedde yazın. Fe'aletun ve fualetun. Bu iki vezin. Vezinlerinin sonlarındaki o kapalı ta'lar, bu fualetun o ta, fe'aletun o ta, bunlar müenneslik alameti değiller. Mübalağa içindir. O ta'lar mübalağa içindir. Bu taya harfun lil mübalağa denir. Harfun lil mübalağati denir. Bakınız sayfa 65 demiş. Evet, sayfa 65'te bu mesela allametun, fehametun vesaire onlarda böyle ta olanlar, bu mübalağa siyası bunda ta olanlar, o ta mübalağa tasıdır. Müenneslik alameti değildir. Sayfa 65'te bunu anlatmıştık. Beşinci notumuz her vezin, bu mübalağa vezinleri var ya hani saydık. Bu mübalağa vezinlerinin her biri müzekker içinde, müennes içinde kullanılır. Hem müzekker için kullanılıyorlar, hem müennes için kullanılıyor. Yani müzekker için ayrı bir vezin, müennes için ayrı bir vezin kullanılmaz. <clears throat> Yalnız birkaç kelime kayda uymuyor. Mesela miskinin, <coughs> miskinetun olarak da geliyor yani. Yani fakir zavallı.
Evet. Geldik mübalağa ismi faal vezinlerinin çekimine. Mübalağa ismi faalden en çok kullanılan faalun veznidir. O faalun vezninden mesela allamunun çekimi. Allamun, allamani, allamune, bu kadar. Yani hani müzekker için ayrı, müennes için ayrı yoktur yani, bu kadar. Mübalağa ismi faalin özelliklerine geldik. Bu mübalağa ismi faaller hepsi semaidir. Yani bunlarda kıyası yoktur. Herhangi bir kayda bağlı olan yoktur. Bunlar hepsi müteaddi fiilden yapılırlar. Bu mübalağa ismi faaller müteaddi fiilden yapılırlar. Üçüncü özellikleri müzekker ve müennes için ayrı sigaları yoktur. Müzekker ve müennes için aynı siga kullanılır. Bu dördüncü özelliği sülasi fiilden türerler. Üç harfli fiillerden türerler bunlar. Beşinci özelliği mübalağalı isim faaller Allah için kullanılırsa sıfat, yani sıfat-ı müşebbehe, insanlar için kullanılırsa mübalağa veya lakap olurlar. Evet. Geldik şibhi fiilin olarak ameli. Hani bu mübalağa ismi faal şibhi fiil, yani fiile benzer olarak kullanıldığında fiil gibi amel yapmasının şartları konusuna geldik. Zaten hemen kısaca şunu belirtelim. Bu mübalağa ismi fail. Mübalağa ismi fail. Eliflamlı mıdır? Eliflamsız mıdır? Buna bakacağız. Yani kısacası aynı ismi faal ve ismi mef'uldaki ve sıfat müşebbedeki şartlar aynısı mübalağa ismi faalde de geçerlidir. Yani orada anlatılan şartların hepsi burada geçerlidir. Yani demek ki o mübalağa ismi faale bakacağız. Eliflamlı mıdır? Eliflamsız mıdır? Eğer eliflamlıysa hiçbir şart şurut yok. Direkt amel yapıyor. Fiil amelini yapıyor. Ama eğer eliflamsız ise o zaman <clears throat> şuna bakacağız. İki şartı var. Bir, şimdiki zaman veya gelecek zaman anlamında olması gerekiyor. İkinci şartımız e, makabline itimat etmesi lazım. Makabline itimat etmesi lazım. Yani makabline ya mübteda olacak veya makablinde e, mevsuf olacak ya da zilhal olacak veyahut da nefi, istifham bu gibi şeyler makabli olacak. Evet. Mübalağa sigalarının çoğu ismi faal anlamına geliyor. Bazıları da ismi mef'ul manası olduklarından, hani ismi mef'ul manası olanlar katilun, cerihun örnek vermiştik. O mübalağa sigaları ismi mef'ul manasındadır mesela. İşte çoğu ismi faal manasına. Bazıları da ismi mef'ul manasındadır. İsmi faal manası olanlar kendine faal alıyor. İsmi mef'ul manası olanlar kendine naib faal alıyor.
Evet. Çoğu ismi faal, bazıları da ismi mef'ul manalı olduklarından amel ettiklerinde fail veya naib faal alırlar. İsmi faal manasındaysa kendine faal alır. İsmi mef'ul manasındaysa kendine naib faal alır. Mübalağalı ismi faal fiil olarak amel ediş şartları aynen ismi failin şartları gibidir. Zaten ismi faalde anlatmıştık. Özet o da şimdi anlattık, bahsettik zaten. Sayfa 446 demiş. Nahiv kitabı şibi fiiller. Evet. E, bu kitapta 446 diyor ya. Bu kitapta 446 değil, 453'te anlatmıştık. O bir de ek olarak da Nahiv kitabında şibi fiiller konusunda da anlatılıyor bu konu. Evet. Mesela Halidun Şekurun ebuhu mesela. Bu şekurun bak Halidun da şekurun haber. Bu şekurun şakirun anlamında olduğu için, ismi faal anlamında olduğu için ebuhu ona faaldır. Ohu da mudaf ileyh. Ve Zeydun katilun ahuhu. Zeydun mutlak katilun haber. Bu katilun ismi mef'ul manasında olduğu için maktulun anlamındadır ya. O yüzden bu ahu da katilun için naibul faildir. O da mudaf ileyhdir. Evet. Halid babası şükreden biridir. Zeyd kardeşi öldürülen biridir. Yukarıdaki cümlelerde Ebuhu mesela Şekur'un faalidir. Çünkü Şekur'un ismi faal anlamındadır. Ehuhu ise Katilun'un naibu faalidir. Çünkü Katilun ismi mef'ul anlamında olduğu için. Evet. Böylelikle 6. bölümde tamamını bitirmiş olduk. İsmi tafsil konusuna geldik. Şöyle.